Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte adı neydi? Ultrakill oynayacağız. Tekrardan başlıyoruz. No diyelim. Belki sizde görüntü full patlayabilir arkadaşlar. Önceki videolarda da dediğim gibi bu oyun paralı. Betasını oynuyoruz bir de. Birazcık kasabilir arkadaşlar oyun. Oyunun şeyi basit, mantığı basit. Shift'le dash atabiliyorsunuz. B ile yumruk atıyorsunuz. F ile yumruk atıyorsunuz. Shift'le koşuyorsunuz. Shift'le koşmuyorsunuz. Dash atıyorsunuz direkt. Bir saniye. Yine oyunun mantığı aynıydı dediğim. Buradan camları kurabilirsiniz istediğiniz gibi. Yeni videolar arkadaşlar ne gelsin? FNAF mı gelsin yoksa FNAF UCN yayını mı? Yayın değil pardon. Videosu mu yoksa neydi? Pizza Tower videosu mu? Siz seçeceksiniz bunu. Arkadaşlar ben pek fazla konuşmuyorum. Şunu öldüreceğiz. Birazcık PC patlıyor olabilir arkadaşlar. Size de gözüküyor. Yarak kürek PC'm var arkadaşlar, o yüzden. Bakalım. Ha, klavye ile ilgili. 1 ile 2 ile şey yapabiliyorsunuz. E ile de değiştirebiliyorsunuz.
Bu oyun çok zor da değil. Ya zoru yok. Sadece Violent ve beta oyunu bu. Bu beta olduğundan dolayı beta'dan dolayı pek fazla iyi oynayamıyorum. Pek fazla iyi oynayamıyorum, evet. Arkadaşlar bu boss eskiden ben ilk geçtiğimde bu zordu bu boss. Artık her gün geçtiğim için bana kolay gelmeye başladı. Ya F ile de geri dön counter gibi düşünün. Counter mantığı aynı mantık. Birisi mesela öldürücü bir hamle attığında onu geri çevirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonlarına geldik. Bir saniye. Videonun sonlarına geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir saniye. Kendinize iyi bakın. Hoşça